Şerif nereye gidiyoruz? Meyrem yengeye ekmek atmaya gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an itibariyle Meyrem yengeye ekmek atmaya gidiyoruz. Meyrem yengenin evi ta. Geldik Meyrem yengenin evine.
Üstüne koyalım da bir şey yer almasın kuzum be.
Bilmiyorum kadın.
Şerif baba sabit durma.
Fatoş bak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda ne yapıyoruz? Mersin'in Mut ilçesinde e, bir köyde Hasan Emmi'nin karısına ekmek atıyoruz. Bugün biz evde kısır yapardık. Anama bir telefon geldi. Kız ne durursunuz, benim ekmeğim bitti, bana bir ekmek atalım diye Hasan Emmi'nin karısı anam aradı. Biz de geldik. İkinin saat üç buçuk, iki buçuk, üç arası. Ee, baktık kadın cebelleşiyor, hamuru yoğuracağız diye. Yoğurttuk hamuru. Eliyle mis gibi yoğurdu. Sonra geldik, kokulacının karısı, ben, annem. Gamze, gelini Gamze de varmış zaten, hamuru yoğurmuşlar. Ekmek atmaya başladı.
Ne sıkacağız?
Ne sıkacağız? Peynir sıkacağız. Şunu bir atın hele. Ee, Akdeniz bölgesinin e, kepekli ekmeği, kepekli ekmeği arkadaşlar, bu ev ekmeği de şöyle gösterelim. Biz biraz attık. Bunu sonra böyle gevrek şeklinde atıyorsun. Sonra suyu serpeştirip ekmek haline getiriyorsun.
Olacak diye.
<laughs> Anam da bozulmuş. Ne zaman bir video çeksem zaten.